Sadece Bursaspor taraftarı değil, Muş'tan gelen kıymetli misafirleri Bursaspor'un, onlar da eşlik ediyorlar. Çok güzel görüntüler bunlar. Son kontroller, Burak Bakkan yardımcılarına baktı. Ve bir kanalda ilk dokunuş, ilk heyecan. Hoş geldiniz. Ceza sahası içi kalabalık. İlhan Depe gelmişti yanına. Sertaç kaleye doğru direkt gönderdi. Çift yumruk boşta kaldı. Ceza sahası ikinci hamle. Maçın hakemi oyunu durdurdu. Surata bir darbe var mı? Sertaç bu kez bıraktı. Orta içeriye İlhan Depe. Boşta kaldı. Şut şansı Ertuğrul. Sert şut dışarı. Elle oynama mı, offside mı? Baktım offside. Uzun oynadı Onur. Onur vurdu kafayı Hamza'dan önce. Okavuçu, Onur. Onur aldı. Onur 3 kişi peşinde Onur. Okavuçu arkadan destek. Okavuçu uzak mesafeden denedi. İlker açtı oyunu. Seken top. Şimdi açıldı. Hızlı hücum şansı. Barış Hakkı birlikte hareketlendi. Klas hareketler. Sağ kanatta Sertaç top istedi, aldı. Sertaç sokuldu. İçeriye iki oyuncu birden geldi. Çok adamla geliyor Bursaspor takımı. Sağda bindirme yaptı Hamza. Hamza'nın koşu yolunda Hamza aldı. Hamza ortaya yaptı. Arka alan gol pozisyonu. Kafa! Kim attı? Muhammed Demir attı. Nasıl attı? Önce kafayı çaktı. Yere vurdurdu. Sonra ağları buldu. Bursaspor şiir gibi aktı. Sağdan geldi. Sokuldu. Orta geldi. Arka direk. Kafa ve gol. 1-0 oldu. Muhammed Demir. Gol makinesi Muşspor karşısında da çalışıyor. Hakkı müthiş bir bindirme yaptı. Arkadan son model bir Ferrari gibi geldi. Sağ çizgideydi. Yaptı ortayı. Arkada Muhammed Demir. Işıl ışıl tribünler şu anda. Cep telefonlarının ışıkları açıldı. Kim tezahürat yapıyorsa onlar ışıklarını açıyor. Bakın. Şimdi diğer taraf söndürdü. Burası söndü ama diğer taraf ışıklarını açtı. Bakın. Güzel görüntü.
Sağ kanatta boşluk var. Onur görmedi orayı. Ortadan bindirdi Cumali. Cumali şut atabilir. Cumali sert vurdu dışarı. Cumali orta koridorda geniş bir boşluk buldu. Direği yaladı. Ertuğrul açtı oyunu. Ara pası geçmedi. Klas düşündü. Şimdi Tuğkan. Top oyunda. Tekrar Tuğkan'a doğru. İçeride Ersel top istedi. Ersel aldı. Sol kanatta boşluk var. Az adamla yakalandı Bursaspor savunması. Ersel'e doğru. Ersel içeride. Ersel aldı. Ersel döndü. Ersel sert vurdu ve Ersel attı. Ersel'in golü. Ersel aldı. Ersel döndü. Ersel baktı. Ersel vurdu. Ersel attı. Muşspor beraberliği yakaladı. 53. dakika. Ersel oyuna girdi ve klasını konuşturdu. Döndü baktı vurdu. Köşeden ağları buldu. Ersel'in golü. Ersel attı. Çok kritik bir an. Halil. Halil. Halil dışarıya. Barajdan sekti taç. Kaptırılan top. Tuğkan bıraktı, yine az adamla yakalandı. Ersel. Ersel önündeki boşluğu kullandı. Ersel etkili geliyor. Halil'e doğru Halil. Halil birebir de etkili bir oyuncu Halil son çizgide. Halil ortaya, dokunuş dışarıya. Muş çok tehlikeli geldi yine. Az adamla yakalandı Bursa savunması. Çizgi halinde kaldı. Ve birebir de etkili olan Halil iyi sokuldu. Ortaya çevirdi. Ama sonuç gelmedi. Muhammed Zeki Dursun da gelebilir. Tehlikeli paslaşmalar konuk takımda. Ceza sahası ortaya çevrildi. Gol pozisyonu, ters dokunuş dışarı. Çok öfkelendi. Ahmet Tekin Enes'e çıkışıyor. Sertaç aldı baktı. Sertaç içeri gönderdi. Pas isabetsiz Ertuğrul'dan. Tuğkan. Tuğkan derinlemesine oynadı. Bilal. Yine 3'e 3 ara pası, ceza sahası, gol pozisyonu, müdahale, gözüm hakemde oynayın diyor. Ersel iki oyuncu arasındaydı. Penaltı beklentisi var.
Arapası. Sağda boşluk var. Kaleye uzaktan sert vuruş. Sekte. Ceza sahası içi. Hamza. Yine beklenti var. Burak Pakkan devam dedi. Oyuncu ayağa kalkabilmiş değil. Arka alana doğru. Çok kritik bir müdahale olabilir. Şimdi Muhammed pasını verdi. Gol pozisyonu. Ceza sahası. Kaleci Enes. İnanılmaz kaçtı Bursaspor adına. Muhammed formadan çekildi, itildi ama ona rağmen ayakta kaldı. Devamında gelişen atak. Akıl almaz bir fırsat kaçtı. Sarı kart gelecek. Halil. Riskli bir geri pası Onur. Kaptırılan top. Muhammed Demir orta alanda boşluk. Muhammed kaptırdı. Onur aldı. Halil'e kazandırdı. Halil aktı. Halil. Halil. Ata destek. İçeriye pas. Şimdi Onur'a doğru. Onur tek top oynadı. Halil. Halil iki oyuncudan kurtardı. Ortaya ceza sahası. Gol pozisyonu ve gol! Gol geldi. Gol geldi. Gol geldi. Gol geldi. 2-1 oldu. Bilal attı. Bilal'in golü. Bilal Budak oyuna sonradan giren iki oyuncu Muş'ta kaderini değiştiriyor takımın. Bilal Budak'ın golü. 71. dakika. Beraberlik arayışında Sertaç'la. Hakkı kenarda 10 kişi bu dakikalarda Bursa. Orta ceza sahasına kaleci tereddütte kaldı. Kafa dışarıya. Kaleci Enes tereddütte kaldı. Kafaya Ertuğrul İdris Furat vurdu. Kaptırılan top. Boşta kaldı. Muhammed Demir. Çok güzel gördü. İyi pas. Bindirme var. Ceza sahası kalabalık. Çok adamla geldi. Şimdi şut şansı. Ceza sahası penaltı. Penaltı. Sarı kart ve penaltı. Erkam'a sarı kart. Burak Pakkan penaltı noktasını gösterdi. Muhammed baktı, ölçtü, biçti, geldi. Enes, Enes çıkarttı ve gol! Ve gol! Ve gol! Ve gol! Enes'ten seken top ağlarda 2-2. Muhammed Demir kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor. Enes'ten seken top ağlarda.
Kısa düştü. Bilal. Onur bıraktı. Solda hareketlenen Tuğkan var. İçeriye doğru pas. Yerden ceza sahası. Sert vuruş direkten döndü. Ersel vurdu, top direkte patladı. Gol için sahada kendini göstermeye çalıştığı anlar başladı. Halil. Bıraktı Bilal. Tekrar Bilal. Bilal kaleye çekti. Önünü boşalttı. Müthiş bir pas. Gol pozisyonu. Kaleci. Anıl, Anıl, Anıl. Zeki yaptı ortayı. Kafayla karşılanan top. Şimdi kontra atak şansı olur mu? Bir kez daha Zeki. Az adamla yakalandı. Orta, kaleci atan dışarıya. 7.32, 2.44 bomboştu. Kale yerine dışarıya buldu. Maç bitti. 2-2 bitti.